Bir anne ve eczacı olarak ebebekte satılan diş macunlarının içeriklerini inceliyorum.
Humble Co ile başlayalım. İçerisinde çürük oluşumunu engelleyen flor ve ksilitol var. Bunlar zaten istediğimiz özellikler. Dikkat edilmesi gereken noktalar titanyum dioksit ve sodyum benzoat var. Bu maddeler yutma riski nedeniyle tartışmalı. Çok uzun süreli kullanımda tehlike oluşturabilir. iki. Siveno. İçerisinde ksilitol ve potasyum kokaat var. Bu maddeler diş çürüklerini önlemede yardımcı maddelerdir ama tek başlarına florür kadar etkili değiller. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Dünya Sağlık Örgütü ve Türk Diş Hekimliği Birliği bin P P M florür içeren bir macun öneriyor bir yaş üstü bebeklere. Yine de bu formül doğal formülü ile kimyasal içeriğe hassas aileler için çekici bir seçenek olabilir. üç. Eyüp Sabri Tuncer. İçerisinde florür yok, çürük riskini azaltmaya yardımcı olan ksilitol konulmuş yine. Bir de dikkatimi çeken polisorbat yirmi. Bu madde aslında genel olarak güvenli kabul edilir. Ancak bebeklerde uzun süre maruziyetten kaçınılsa iyi olabilir. dört. Rox. Florür yok, ksilitol var. Bir de ilk incelemede bahsettiğim yutma riski nedeniyle tartışmalı olan sodyum benzoat koruyucu amaçlı kullanılmış. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Banyo ortamı nemli ve sıcak olduğu için bakteri ve küf oluşumuna çok müsait. Dolayısıyla koruyucu diş macunlarının içerisine girmesi gereken bir madde. Peki burada ne yapabiliriz? Yutulduğunda daha az risk taşıyan koruyucuları tercih edebiliriz. Seriyi beğendiyseniz kaydetmeyi ve daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.